31. sayfa 10. etkinlik. Burada bize bir grafik verilmiş arkadaşlar. 4. sınıf Türkçe kitabımızın 31. sayfasında grafikte kütüphaneye hafta içinde gelen öğrenci sayılarını gösteren soruları grafiklere göre cevaplayınız diyor. 4 tane soru var şurada gördüğünüz gibi arkadaşlar. Birinci soru: hangi gün kütüphane diğer günlerden daha fazla öğrenci gelmiştir? Kütüphaneye gördüğünüz gibi cuma günü en fazla olan arkadaşlar 90 kişi gelmiş. Cuma günü daha fazla gelmiş. 2. Hangi gün kütüphaneye diğer günlerde daha az öğrenci gelmiştir? Gördüğünüz gibi burada perşembe günü kaç kişi gelmiş? 20 kişi gelmiş. Perşembe günü 20 kişi gelmiş. Kütüphaneye perşembe günü daha az öğrenci gelmiş. Pazartesi günü kütüphaneye kaç kişi gelmiştir? Pazartesine bakalım. Nerede pazartesi? Şu. Pazartesi gördüğünüz gibi 30 kişi gelmiş arkadaşlar. Şöyle 30 kişi gelmiş. Salı ve cuma günleri. Salı nerede? Şu, cuma, şu ikisini soruyor. Salı ve cuma günleri toplam kaç kişi gelmiştir? Salı günü kaç kişi gelmiş? 40 kişi gelmiş. Cuma günü ise 90 kişi gelmiş. 90 artı 40 eşittir 130 eder değil mi? Evet, 130 kişi. Kütüphaneye salı ve cuma günleri toplam 130 kişi gelmiştir. Gördüğünüz gibi biz de zaten öyle yazmışız arkadaşlar. Grafiğe göre sorumuzu cevaplandırdık. Evet, bu etkinliğimizi de bitirmiş olduk. Son etkinliğimize geçiyoruz.